Altaş TV Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Ordu'nun ve ülkenin gündeminde yer alan haberlerle karşınızdayız. Bültene geçmeden önce vaka tablosunu inceleyelim birlikte. Bugünkü rakamlar kaçı gösteriyor? Bakalım aşı oranına bakalım. Test sayısına bakıyoruz. Öncelikle 452.363, 111.096 vaka sayısı bu süreçte. Vefat sayısı ise 241. Allah'tan rahmet diliyoruz hayatını kaybedenlere. İyileşenlerin sayısına bakıyoruz. 82.168 olarak görünüyor. İkinci doz aşı yapılma oranına göz atıyoruz. Türkiye genelinde %84.66 olarak görünüyor bu rakam. Peki Ordu'da durum ne? Ordu'da aşılama hızla devam ediyor dedik. Ordu'da ise bu yüzdelik %83.88.3 olarak görünüyor efendim. Ordu'da aşılama son hızıyla devam ediyor. Hatırlatma dozları gelen vatandaşlar sağlık kuruluşlarına giderek hatırlatma dozlarını oluyorlar. Çok önemli biliyorsunuz. Bir süre sonra bir önceki yaptırdığınız aşı artık hükmünü yitiriyor ve etkisiz hale geliyor. Dolayısıyla hatırlatma dozlarıyla bu virüsten sürekli korunmaya devam edeceğiz bu şekilde. Evet, sadece aşı demiyoruz, yine hatırlatalım lütfen maske ve mesafeye de dikkat edelim. Maskede ciddi oranda bir düşüş görünüyor. Buna özellikle dikkat edelim lütfen. Maske çok önemli, mesafe çok önemli. Bu şekilde inşallah bu virüsün üstesinden geleceğiz efendim. Ordu'da da yine söylüyoruz, aşılama oranı gayet iyi gidiyor. Evet, vaka tablosunu inceledik birlikte. Ardından bültenin ilk haberiyle başlayalım. Sevgili izleyenler, Altaş TV Genel Müdürlüğü görevine Funda Altaş Şimşit getirildi. Genel Müdür Doğan Deniz ise Genel Koordinatörlük görevine getirildi. Altaş TV'de görev değişikliği yaşandı. Kurumumuzun Genel Müdürlüğü görevine Funda Altaş Şimşit getirildi. Doğan Deniz ise Genel Koordinatörlük görevine getirildi. Pasta kesilerek Doğan Deniz'e Altaş TV'ye verdiği hizmetler nedeniyle teşekkür edildi. Altaş TV Genel Müdürü Funda Altaş Şimşit konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunarak Altaş TV'nin daha büyük başarılara imza atması için ekip olarak çalışacaklarını ifade etti.
Tabii öncelikle hayırlar getirsin diye temenni ediyoruz. Hem ekibimiz için, kurumumuz için, bununla beraber tüm şehrimiz için, Altaş TV ülkeye mal olmuş, sadece bu şehre, bu bölgeye değil, sadece camiaya değil, ülkeye mal olmuş bir televizyon kurumu ki biz bundan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Kuruluşundan bugüne çok ciddi bir emek barındırıyor içinde, mutlaka seyircilerimizin de desteğiyle birlikte. Ki biz hem Ordu'dan hem Ordu'nun dışından hem ülke dışından bütün ordularla olan temasımız sebebiyle bunların aslında dönüşlerini alabiliyoruz çok şükür. Bu sene Mayıs ayında, yani 2022'nin Mayıs ayında 11. yılımızı geride bırakmış olacağız hayırlısıyla. Çok şükür bugüne kadar çok önemli projelere imza attık. Çok kıymetli işler yaptık. Tabii ki ekip olabilirsek önemli bunlar. Ancak o zaman güzel işler çıkıyor ortaya. Ki bu süre zarfında ben de tüm bu çalışmalara hem şahit olmuş hem dahil olmuş hem de destek verebilmiş olduğum için ayrıca mutluyum. Bugün gelinen noktada değişimler hepimiz için tabii. Ben bundan sonra da aldığımız bu bayrağı tüm ordularla beraber, dünyanın her yerinden, ordunun her yerinden, ülkenin her yerinden tüm ordularla beraber inşallah çok daha ileriye götüreceğiz diye umuyorum. Bu 11 sene içerisinde birçok ödül aldık. Takdir edilmek muazzam bir duygu. İnşallah bundan sonra da üzerine koyarak ilerleyeceğiz hep beraber. Tabii ordumuza hayırlı olsun dedik. Bir yandan da yani bu vesileyle bu zamana kadar emek vermiş, destek olmuş tüm ekip arkadaşlarımıza, mesai arkadaşlarımıza ve yöneticilerimize de ben buradan ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Tekrar tekrar herkes için, seyircilerimize de aynı zamanda çok güzel destek mesajları aldık sağ olsunlar. Hayırlı olsun diyelim.
Evet, bu görev değişikliği her iki isme de hayırlı uğurlu olsun inşallah diyoruz. Ordu'da Fethullahçı terör örgütünün yeni il yapılanmasına yönelik soruşturma kapsamında haklarında dava açılan 15'i tutuklu 33 sanığın yargılanmasına devam edildi. Ordu'da FETÖ davaları devam etti. Fethullahçı terör örgütünün yeni il yapılanmasına yönelik soruşturma kapsamında haklarında dava açılan 15'i tutuklu 33 sanığın yargılanmasına devam edildi. Ordu 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tutuklu sanıklar cezaevinden ses ve görüntü bilişim sistemi aracılığıyla katıldı. Tutuksuz sanıkların bazılarıyla avukatlar mahkeme salonunda hazır bulundu. Tutuksuz sanıklardan öğretmenlikten ihraç CG bu örgütün üyesi olmadığını ileri sürerek geçimimi özel derslerle sağlıyorum. Başka çocuklara da ders verdim. Örgütsel içerikli ders vermedim. Bu korkunç bir iddia dedi. GA ise daha önce bu suçtan yargılandığını belirterek iştirak ettiği kahvaltının örgütsel içerikli olmadığını öne sürdü. MK'de söz konusu suçtan işlem görmüş aileleri ziyaret ettiği iddiasını reddetti. SK'de aynı iş yerinde çalıştıkları tutuklu SY'nin ödemelerle ilgilendiğini, örgüt üyesi iddiasıyla yargılanan kişilerden bir para toplamadıklarını anlattı. Tutuklu 15 sanık önceki savunmalarını yineleyerek tahliye talebinde bulundu. Bazı sanıklarla ilgili 4 tanığın beyanları dinlendi. Mahkeme heyeti tutuklu 4 sanığın tahliyesine karar vererek duruşmayı 16 Mart'a erteledi.
SMA hastalarının ilaç giderlerini SGK karşılayacak. İlaç kullanım onayı SGK'nın belirleyeceği resmi sağlık kurumlarında görevli çocuk nörolojisi uzmanı tarafından her bir uygulama için ayrı ayrı reçete edilecek. Sosyal Güvenlik Kurumu Sağlık Uygulama Tebliğinde değişiklik yapılmasına dair tebliğ resmi gazetede yayımlandı. Resmi gazetenin mükerrer sayısında yayımlanan tebliğde genetik, sitogenetik ve moleküler tetkiklere ilişkin düzenlemeler yer aldı. Tebliğde SMA hastalığına ilişkin düzenlemeler de bulundu. Buna göre SMA tip 1 hastalığı tedavisinde kullanılan ilaçlar çocuk nörolojisi uzman hekiminin yer aldığı ilk 4 uygulama için 3 ay süreli, sonraki uygulamalar için 4 ay süreli SGK tarafından belirlenen 3. basamak resmi sağlık kurumlarında düzenlenen sağlık kurulu raporuna istinaden ilaçlar uzman hekim tarafından her bir uygulama için ayrı ayrı reçete edilecek. İlaç kullanım onayının ilk 4 uygulama için tek seferde ve sonraki her bir uygulama içinse ayrı ayrı verilmesi halinde SGK tarafından bedeli karşılanacak. SMA tip 2 ve tip 3 hastalarında aranan kriterler içinse resmi gazetenin ilgili sayısına ya da uzman bir hekime başvurabilirsiniz. İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi Çetin Topaloğlu, fındıkta verimliliği artırmaz, katma değerli olarak satmayı başaramazsak dünya liderliğini elimizden alırlar ifadelerini kullandı.
Dünyada en fazla fındık üreten ülke konumundaki Türkiye bu liderliğini kaybedebilir. İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi Çetin Topaloğlu yaptığı açıklamada, fındıkta verimliliği artırmaz, katma değerli olarak satmayı başaramazsak dünya liderliğini elimizden alırlar ifadelerini kullandı. Topaloğlu, üretimde yıllardır süren liderliğin verdiği rehavetle fındığın yeterince önemsenmediğini aktararak lider kalmak için emek ve çaba gösterilmesi gerektiğini vurguladı. Fındığın en değerli tarımsal ürünlerden biri olduğunu bildiren Topaloğlu, maalesef fındık üreten ülkeler arasında en düşük verim bizde. Bu oranın düşüklüğünün nedeni bölünmüş bahçeler, yaşlı fındık ağaçları ve doğru yöntemlerin kullanılmaması dedi. Fındıkta pazarlama ve katma değer kazandırma ile ilgili sorunlar olduğunu da belirten Topaloğlu, biz fındığı ham madde olarak satarak elde edebileceğimiz gelirin en azını elde ediyoruz. Oysa fındık ezmesi haline getirerek satan ülkeler bundan en büyük geliri elde ediyorlar. Fındıktan en yüksek geliri elde etmek için çabalamalıyız açıklamasında bulundu.
Milliyetçi Hareket Partisi Ordu İl Başkanı Naci Şanlıtürk, MHP'nin kuruluş yıl dönümü nedeniyle bir açıklama yayımladı. Şanlıtürk açıklamasında Milliyetçi Hareket Partisi 8-9 Şubat 1969 yılında Adana Kongresi'nde kurulmuş 53 yıllık bir partidir. Partimizin kuruluş yıl dönümünü tebrik ediyorum. Allah daha nice 53 yıllar görmeyi nasip etsin ifadelerini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi kurulalı tam 53 yıl oldu. Milliyetçi Hareket Partisi Ordu İl Başkanı Naci Şanlıtürk, MHP'nin kuruluş yıl dönümü nedeniyle sosyal medya hesabından bir açıklama yayımladı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin 8-9 Şubat 1969 yılında Adana Kongresi'nde kurulmuş 53 yıllık bir parti olduğunu hatırlatan Şanlıtürk, partililerin kuruluş yıl dönümünü tebrik ederek Allah daha nice 53 yıllar görmeyi nasip etsin dedi. Milliyetçi Hareket Partisi kurulduğu günden bu zamana kadar devletin bekası, milletin geleceği, birliği ve beraberliği adına yapmış olduğu siyaseti bundan sonra da devam ettirecektir diyen Şanlıtürk, gerektiğinde dar ağacına gitmekten gözünü kırpmamış, zindanlarda bedel ödemiş ama asla devletine, milletine küsmemiş bir partinin mensupları olduklarını kaydetti. Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve ülkücülerin milliyetçiliğini sorgulamak hiç kimsenin hakkı da değildir, haddi de değildir diyen Başkan Şanlıtürk, daha dün kurulmuş oluşumların köklü bir partiye milliyetçilik satması abesle iştigaldir ifadelerini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin dediği gibi geleceğin rotasını Cumhur İttifakı çizecektir. Geleceğin süper gücü Türkiye olacaktır diyen Şanlıtürk, 2023'te bir destan yazılacak, Türkiye'yi hiç kimse tutamayacaktır dedi. Bölgede etkili olan şiddetli rüzgar Ordu Giresun Havalimanı'nda bazı uçakların havada beklemesine neden oldu. Şiddetli rüzgar nedeniyle İstanbul Ordu seferini yapan bir uçak bir saati aşkın süre havada kaldı. Şiddetli rüzgar İstanbul yolcularını panikletti.
Ordu Giresun Kule 10 pist başına 10 mil mesafedeyiz.
Meteoroloji tarafından uyarısı yapılan şiddetli rüzgar Ordu'nun bazı bölgelerinde etkili oldu. Ordu'da bazı yapılara zarar veren rüzgar Ordu Giresun Havalimanı'nda uçak inişine izin vermedi. İstanbul Ordu seferini yapan TK 2858 sefer sayılı uçak havalimanına inmekte zorlanınca bir süre havada tur attı. Etkili rüzgar nedeniyle havalimanına inmek için uygun koşulları bekleyen uçak yaklaşık bir saat Ordu ve Giresun arasında ve havalimanı çevresinde havada bekledi. Bu sırada uçakta bulunan yolcular da sabırsızlandı.
15.42 sularında İstanbul Havalimanı'ndan kalkan uçak 17.33 sularında Ordu Giresun Havalimanı'na ancak inebildi. İnişi sorunsuz bir şekilde gerçekleştiren uçaktaki yolcular da rahat bir nefes aldı. Uçağın çizdiği rota ise radarlar tarafından saniye saniye kaydedildi. Sevgili izleyenler, 25. EMITT Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı başladı. 12 Şubat'a kadar açık olacak fuarda Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin standı yoğun ilgi gördü. Fuarda ziyaretçilere fındık ve yöresel yiyecekler ikram ediliyor.
Türkiye'nin en büyük, dünyanın ise 5. büyük turizm fuarı olma özelliğini taşıyan Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı İstanbul TÜYAP Fuar Alanı'nda açılış töreniyle başladı. 12 Şubat'a kadar açık olacak fuarda 30'dan fazla ülke, dünyanın önemli turizm çekim noktaları, turistik tesisler ve Türkiye'den 100'ün üzerinde belediye tanıtılacak. Her yıl olduğu gibi fuarda yerini alan Ordu Büyükşehir Belediyesi, yaylaları, dereleri ve eşsiz doğa güzellikleriyle Ordu'yu tanıtmaya devam ediyor. Vatandaşların da yoğun ilgi gösterdiği Ordu standında ziyaretçilere Ordu'yu tanıtıcı kitaplar, afiş, broşür ve büyükşehire ait bültenler veriliyor, fındık ve yöresel yiyecekler ikram ediliyor. Fuarda ayrıca Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin turizm çalışmaları ve yapılacak olan yeni yatırımlar ziyaretçilere aktarılıyor. 25. EMITT Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı'nda 53 ülke tanıtım standlarıyla yer alıyor. Ülkeler standlarda coğrafi özelliklerini, tarihsel ve kültürel öğelerini, yemeklerini ve folklorlarını tanıtarak renkli bir fuar deneyimi yaşayacak.
Ordu'da yapımı tamamlanarak hizmete açılan 20 bin seyirci kapasiteli yeni Ordu Stadyumu içerisinde spor lisesi açılması için protokol imzalandı. Oluşturulan 12 derslikli spor lisesi 2022-2023 eğitim öğretim yılında eğitim vermeye başlayacak.
Ordu'da yapımı tamamlanarak hizmete açılan 20.000 seyirci kapasiteli yeni Ordu Stadyumu içerisinde spor lisesi açılması için protokol imzalandı. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Yaşayan Stat Projesi kapsamında oluşturulan 12 derslikli spor lisesi ve 72 öğrenci kapasiteli pansiyon için Valilikte protokol imza töreni düzenlendi. Spor Lisesi protokolü Vali Tuncay Sonel, İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Fatih Vargeloğlu, Gençlik ve Spor Müdürü Mustafa Genç tarafından imzalandı.
Vali Tuncay Sonel, Spor Lisesi'ne bu yıl yetenek sınavıyla öğrenci alınacağını belirterek 2022-2023 eğitim öğretim yılında eğitim vermeye başlayacağını söyledi.
Bugün yine ordumuz için önemli olan yeni bir stadyumumuz bitirilmişti. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın bünyesinde. Ve bu yeni stadyumumuzun içerisinde Spor Lisesi 12 derslikli, içerisinde pansiyonu, yemekhanesi, yaşam alanları, 15 bireysel antrenman sahaları, yine yan taraftaki yüzme havuzumuz, spor salonumuz yılın her günü sadece haftadan haftaya maç yapılmayacak yeni statımızda yılın her günü çocuklarımızın, gençlerimizin, yöre insanımızın hizmetine sunulmuş olacak. Bu yıl yetenek sınavıyla gençlerimizi alacağız ve 2022-2023 eğitim öğretim yılında lisemizde faaliyet devam edecek. Şu an içindeki eşyalara kadar her şeyiyle hazır. İnşallah buradan yetişecek gençlerimizin içerisinde ileride dünya şampiyonları, Avrupa şampiyonları, olimpiyat şampiyonları çıkar.
Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun, hekimlerin içinde bulunduğu sorunlara dikkat çekerek sorunların bir an önce çözümü noktasındaki taleplerini dile getirdi.
Tabip Odası olarak basın açıklamamız.
Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun, hekimlerin içinde bulunduğu sorunlara dikkat çekerek sorunların bir an önce çözümü noktasındaki taleplerini dile getirdi. Düzenlediği basın toplantısında açıklamalarda bulunan Coşkun, malpraktis, tazminatları, maaş konularına değinerek tıp öğrencilerinin planlarını yurt dışına göre yapmaya başladıklarını ifade etti.
Ek göstergeyi ve pandemide özveriyle çalışan hekimler için her yıl için 120 gün yıpranma payını talep ediyoruz. Kamuda çalışan hekimlerin alacakları ücretin performans sistemine mahkum edilmesi kabul edilemez olup hekimin tahsiline ve gayretine yaraşır, emekliliğine de yansıyacak bir maaş düzenlenmesinin getirilmesini ve performans sisteminin kaldırılmasını istiyoruz. Hekimlerin çalışma koşullarının mutlaka iyileştirilmesini, çalışma sürelerinin azaltılarak daha verimli hale gelmelerinin sağlanmasını talep ediyoruz.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Altınordu ilçesinde bulunan Çarşamba Pazarı'na ziyaret gerçekleştirerek hem alışveriş yaptı hem esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi.
Her fırsatta halk ve esnafla iç içe olmaya özen gösteren Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler bu kez çarşamba pazarına ziyaret gerçekleştirdi. Bir yandan alışveriş yapan Başkan Güler, bir yandan da esnaflar ve alışveriş için pazara gelen vatandaşlarla sohbet etti. Esnafın kahvaltı sofrasına misafir de olan Başkan Güler, onlara bol kazançlar diledi.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Dertlerimizi dinliyor. Memnunuz. Allah razı olsun. Başımızdan eksik olmasın öyle diyorum. Küçükle küçük, büyükle büyük oluyor başkanımız. Allah razı olsun.
Başkan Güler yeterli pazar yerinin olmadığını, cumartesi pazarının kurulması için de değerlendirmeler yaptıklarını belirtti.
Vallahi hem pazarın durumunu bir göreyim dedim. Neler yapıyorlar, neler satıyorlar, fiyatları bir kontrol ettim, şartlarını baktım. Onlarla hem alışveriş yaptım. Taze taze köylerimizin ürünlerini aldım. Cumartesi esnafı dediğimiz pazarı için ayrı bir yer daha düşünüyoruz. Orayı da kullansınlar istiyoruz. Çünkü yetmiyor pazar için günler. Cumartesi için de şimdi bir ayarlama yapıyoruz. Ve kendileriyle hem dertleştik. Hatıralarımızı, bazıları çocukluk arkadaşlarımız, bazılarımızın daha sonra gençlikte hep beraber ortak çalıştığımız kişiler. Hem onlarla bir hasbihal ettik hem de beraber <laughs> lokmaları paylaştık.
Ordu Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası tarafından yapılan yazar Dursun Ali Yaz'ın hazırladığı Muhasebe Felsefesi kitabının imza günü gerçekleştirildi. Türkiye'de ve Dünyada Muhasebe Felsefesi adlı kitabın imza günü gerçekleştirildi. Ordu Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası tarafından yapılan yazar Dursun Ali Yaz'ın hazırladığı Muhasebe Felsefesi kitabının imza günü gerçekleştirildi. Muhasebe mesleğinin gelişimi ve muhasebeyle felsefeyi birbirine yaklaştıran unsurları konu alan kitapla ilgili Ordu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Bahadır Baş açıklamalarda bulundu.
Türkiye'de ve Dünyada Muhasebe Felsefesi adlı kitabın imza günü ve söyleşisini gerçekleştirdik. Kitabın yazarı Dursun Ali Yaz hocamız bugün odamızda bizlerin misafiri oldu. Kitabı Ordu Mali Müşavirler Odası için hazırlamıştı. Bu kitapta aslında dünyada pek çok kavramın tartışıldığı bir ortamda muhasebe ile felsefeyi birbirine yaklaştırıp birlikte irdeleyen Türkiye'deki ilk hocalardan birisi. Daha önce bizim Mali Müşavirler Odamızda Ordu'da kendisini misafir etmiştik. Ama bugün odamız adına hazırladığı bir kitabın imza gününde burada olması bizi ayrıca mutlu etti.
Orhan Murat.
Muhasebe Felsefesi kitabının yazarı Dursun Ali Yaz da imza gününde konuşma yaptı.
Dünyada ilk muhasebe felsefesi kitabı yazılalı 115 sene oldu. Türkiye'de ilk muhasebe felsefesi kitabı yazılalı 5 sene oldu ama bu kitap tabii o benim ilk bir denemelerden oluşan bir kitaptı. Dünyadan daha iyi bir şey ortaya çıkarttık. Bu Türkiye'nin şeyi, yani Ali Veli yazdı meselesi değil bu aslında.
Rüsumat No 4 gemisinin kahramanlık destanını gelecek kuşaklara aktarmak için Başkan Güler'in 2019 yılında göreve gelmesiyle verdiği söz doğrultusunda çalışmalara başlayan ekipler işin %63'ünü tamamladı. Ordu Büyükşehir Belediyesi Rüsumat No 4 gemisi teşhir alanı ve Açık Hava Müzesi çalışmalarına hız verdi. Rüsumat No 4 gemisinin kahramanlık destanını gelecek kuşaklara aktarmak için Başkan Güler'in 2019 yılında göreve gelmesiyle verdiği söz doğrultusunda çalışmalara başlayan ekipler işin %63'ünü tamamladı. %63'ü tamamlanan çalışmalar kapsamında atölyede hazırlanan gemi parçaları şantiye alanında birleştirilerek iskeleti oluşturuldu. Havuz temel imalatı tamamlandı. 83 metrekarelik havuz makine dairesinin temel imalatı ve perde imalatları tamamlandı. Makine dairesinde döşeme imalatlarına devam ediliyor. Çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Güler, ordumuzun şanlı tarihine ve kahraman ecdadımıza yakışır bir eser ortaya çıkıyor dedi.
Yani şu anda geminin kaynakları yapılıyor. Ana omurgası kaynakları bitti. Şimdi yan levhaları gelecek. Çalışmalar yoğun bir şekilde sürüyor. Ordumuzun şanlı tarihine ve kahraman ecdadımıza uygun bir eser ortaya çıkıyor.
Ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın akşam saatler 18.30'u gösterdiğinde yeniden gündemin başlıklarıyla karşınızda olacağız. Hoşçakalın.